Baby, I need you in my life, in my life. Please, baby, don't go switching sides, switching sides. I swear this is where you reside.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi burada çok önemli bir şey buldum. Ee, direkt bunları, bunu sizle paylaşmak için direkt aldım kaydı, başlattım. Ee, şimdi bu bahsettiğimiz, e, yapmıştık ya on bir tane şey, e, çark çevirmiştik, kutu açmıştık falan. Oradan ne gelmişti? Yıl dönümü ikmal kuponu gelmişti. Bu yıl dönümü ikmal kuponunun bir kasası vardı. Ee, nerede bu? Bu. Şu gördüğünüz kasa. Ee, ya bu bir kupon şu anda ama fakat burada hani kullan şeyi çıkması gerekiyor ya. Şu anda çıkmayan o kullan, e, ibaresi çıkmış olsaydı basıp bunu kasa çıkacaktı karşımızda. Nasıl diğer premium kasalarda oluyor. Bunda da o şekilde kasa çıkacaktı. Fakat şu anda P U B G oyuna o kasayı yüklemediği için sadece kuponu var elimizde. Görmüş olduğunuz gibi bende iki tane var ve bunun içerisinden mükemmel şeyler çıkıyor. Onların hepsini göstereceğim şimdi. Ona gelmeden önce şunu söyleyeyim. Ee, bakın şimdi burada şöyle bir şey var. Bunu ücretsiz olarak çıkartabiliyoruz bu kasayı. Nasıl çıkartabiliyoruz? Bunun için çok küçük böyle kolay bir görev var. Etkinlik kısmı, şu gördüğünüz sağ alttaki etkinlik kısmına geliyorum. Bastım buna. Burada birinci sırada yıl dönümü hediyeler, ikinci sırada yıl dönümü kalantor diye bir şey var. Üçüncü sırada ise yıl dönümü mücadele ödülü var. Ne diyor? Toplamda yüz dakika hayatta kal diyor. Görmüş olduğunuz gibi ben yapmışım. Buradan almadım daha. Şu an sizle birlikte alayım hemen. Hop aldım. Ne oldu? Bir tane daha gelmiş oldu. Ve bu kasadan bende tam şu anda üç tane olmuş oldu. Bir tanesini nereden almıştım? Nereden alabilirsiniz? Nasıl üçe tamamlayabilirsiniz diye söylüyorum. üçe tamamlayamazsınız gerçi sanırım U C vermeden. Fakat onu da şu şekilde tamamlayabilirsiniz. Kanaldaki U C çekilişine katılın. Ee, bir önceki videoya bakarsanız orada nickinizi bırakınca U C vereceğim biliyorsunuz. Ee, aranızdan birisine. Fakat, e, şöyle yapmanız gerekiyor. Yani s-, ücretsiz olarak sadece iki tane kazanabiliyordunuz. Onu söyleyeyim hemen. Nasıl kazanabiliyorsunuz? Burada ne vermiş bize? Hatta doğru yok. Hatta B şeyiniz olmadan, U C'niz olmadan da üç tane kazanma şansınız var. Nasıl? Bir tane bize burada nerede o çark? Şimdi gelsin bu çark. Geç abi, geç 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 geç. Geldi, tamam. Bu çarktan bir tane bize bilet vermişti değil mi ücretsiz olarak? Bu çark ilk geldiğinde hepimize verdi. Bunu çevirdik, bir tane bundan yakaladık diyelim şansa. Tamam, onu yakaladık. Bir etti değil mi? İki, hemen giriyorsunuz. yüz dakika boyunca hayatta kalacak bir görevi, görevi bitiriyorsunuz bu görevi. Nasıl bitirebilirsiniz en kolay? Erangel girin ya da Miramar girin. Miramar daha büyük bir harita. Kuytu köşe bir yere atlayın. Şu anda ben yapmış olduğum için o görev gitti mi buradan? Ha, burada burada. Tamam. Kimsenin olmadığı bir yere atlayın, yatın. Gidin başka bir şeylerle uğraşın falan filan. Sadece safe zone'a koşun. Hatta safe'in dışarında kalın. Kit basın, ağrı kesici için falan. Ee, bu şekilde iki elde falan doldurulabilir o. Yani iki, iki en fazla taş çatlasın, üç elde doldurulabilir. Buradan hemen o ücretsiz kup-, kuponumuzu alıyoruz. Kaç ediyor? üç ediyor. Şimdi bu çarkı bir kez daha ücretsiz çevirebiliyoruz. O nasıl oluyor?
Buradan, e, hemen şeye basacağız. Bu Lucky Draw denilen şeyi, bu çarkı tekrar çevirmemiz için bir şans var. Bu şansla burada yine onun da görevi var. Onu da görevle yapabiliyoruz. Etkinlik kısmına yine geldik. Şöyle Kalantor bölümünde. Ne diyor? bin dört yüz B P harca diyor. Hatta bunu hemen şimdi hemen yapalım, görün. Kayda bir şey olmamış değil mi? Tamam. Hemen yapıyorum. Ee, B P'yi nerede harcıyorduk? Creates'e giriyoruz. Askeri sandık diyoruz. Bir defa açıyoruz. yedi yüz harcamış olduk. Bir defa daha açıyoruz. Hatta fazlasıyla direkt harcamış olduk. Bakalım şimdi etkinlik bölümünde bize bir tane daha, evet, bir tane daha katılma hakkı verdi. Bastım buna, aldım. Bunu da alalım. Hemen bastık buna. Görmüş olduğunuz gibi bir tane U C hiçbir şekilde har-, harcamadan ücretsiz bir şekilde bir kez daha çevireceğim. Şu tavada gözüm kalmıştı. Bakalım bu sefer çıkacak mı? Basıyorum. Ah be, hadi. <laughs> Abi gele gele ne geldi ya. Tamam neyse, mühim değil. Bir tane daha açsam mı ya da? U C harcayıp. Neyse tamam. O U C kalsın. O U C şimdilik gerek yok. Verisi yok onun zaten. Bize bir tane müzik parçası verdi. Bunun da zaten ne olduğunu, ne işe yaradığını iki video önce bahsetmiştim. Ona bakarsanız bunu çevirdiğim on bir kere açtık biz bunu. Ee, on bir kere açtığımız videoya giderseniz ne işe yaradığını onun bilmiyorsanız oradan görüp öğrenebilirsiniz. Ne yapmış olduk bu şekilde? Hem çarkı iki defa ücretsiz çevirmiş olduk, hem üç tane ücretsiz bir şekilde o yeni, yeni, yeni yıl, e, neydi? Yıl, bir dakika, adını unutuyorum ya onun. Yıl dönümü ikmal kuponunu elde etmiş olduk ücretsiz bir şekilde. Ve bu kupon bildiğiniz gibi buraya kullan ibaresi geldikten sonra birkaç güne kadar, sanırım pazartesi bir yeni bir güncellemeyle gelecek. Neye dönüşecek? Kasaya dönüşecek. Şimdi en önemli nokta, bu kasanın içinde ne var? Bu kasanın içinde şöyle öncelikle şuradan göstereceğim. Tekrar gidelim o çarka. Burada gördüğümüz galiba, sanırım yanılmıyorsam şimdi beraber bakacağız, her şey var. Yani tekrardan bunları kazanma şansımız o kasalarla tekrar oluşuyor. Mesela bu U M P kostümü gayet güzel. Kask gayet güzel. Ee, bu set bende var bildiğiniz gibi. Hani bakıyorsunuz zaten, ben çok beğendim. Ama tava harika. Bence en güzeli tava. E, sizce en güzeli nedir? Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi hemen fotoğrafa geçelim arkadaşlar. Fotoğrafta kasanın içeriğini daha net bir şekilde göreceğiz. Ne, ne varmış bu kasanın içinde? Görmüş olduğumuz gibi aynı o çarkın içinde bulunan, e, kask falan var. U M P var. Hani tavamız yine var. üç level güzel bir çanta var. Şöyle biraz zoomlayayım burayı. Kalite biraz düşük çünkü Google'dan aldık fotoğrafı o sebepten. E, fakat zaten, e, bunu daha net bir şekilde göreceğiz kutu gelince. Kutu bu. E, şöyle bir şey, böyle pembe falan tasarımlı. E, çok değişik bir araba geliyor. Bu araba da nerede kullanılabiliyor? Miramar haritasında kullanılabiliyor. Miramar haritasındaki o üçlü üstü açık arabayı, e, buna çeviriyor bunu kazandığımızda. Miramar pek tercih edilen bir harita değil ama gelse kötü olmaz. Ama benim tabi yine tavadan yana gönlüm. Ee, ne demiştik? Bu A W P kostümü var. M dördün kostümü var. Kar doksan sekiz var. Burada birkaç tane gü-, daha güzel setler var. Bu kasanın içinden bunları ücretsiz bir şekilde üç tane aldım mı üç tane açarak çıkartma şansımız olacak. Başka diyecek bir şeyimiz var mı? Şöyle kısaca bir göz atalım. Bunlar da zaten yok. Buraya geri döndük. Günlük görevlerimiz ne varmış? Bu arada benim size atacağım U C ile bu hediyeleri de alacaksınız. Çünkü ilk U C, e, şeyinde biliyorsunuz ki hediye veriyor. O yüzden bunlar da size gelecek şu gördüğünüz şeyler. Evet arkadaşlar, bu videoda, e, nasıl yıl dönümü yeni kuponundan, kasasından üç tane ücretsiz bir şekilde alabileceğiniz ve çarkı nasıl ücretsiz bir şekilde iki defa çevirebileceğimizi gördük, öğrendik ve sonuna geldik. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.